doksan saniyede bin dokuz yüz seksen dört kitabı. bin dokuz yüz seksen dört baskıcı bir totaliter rejimi ve bireyin özgürlüğünün yok edilişini anlatan distopik bir romandır. Orwell bu eseriyle propaganda, gözetim, sansür ve düşünce kontrolü gibi kavramları yer alır. Roman, Okyanusya adlı totaliter bir devlette geçer. Bu devlet Büyük Birader adı lider tarafından yönetilir ve parti adı verilen iktidar her şeyi kontrol eder. Gerçek Bakanlığı, tarihi ve haberleri sürekli değiştirerek gerçeği çarpıtır. Düşünce polisi ise insanların zihnini denetler ve düşünce suçu işleyenleri yok eder. Ana karakterimiz Winston Smith, Gerçek Bakanlığı'nda çalışan sıradan bir memurdur. Görevi geçmişte yazılmış belgeleri partinin çıkarlarına uygun şekilde değiştirmektir. Ancak Winston, içten içe parti ve onun baskıcı rejimine karşı nefret duymaktadır. Okyanusya'da her yerde tele ekranlar var. Bu ekranlar insanları sürekli izler. Parti, insanların duygularını kontrol etmek için Newspeak adı verilen bir dil oluşturmuştur. Bu dil, düşünceyi kısıtlayarak bireylerin isyan etmesini imkansız hale getirmeyi amaçlar. Winston, doublethink adı verilen bir kavramla yaşamak zorundadır. İnsanlar hem bir şeyin doğru hem de yanlış olduğuna inanmak zorundadırlar. Winston, Julia adında bir kadınla tanışır. Julia da partiye karşı gizli bir isyan beslemektedir. İkili bir süre gizli bir aşk yaşar. O'Brien adında biriyle tanışarak Kardeşlik adlı parti karşıtı gizli örgüte katıldıklarını düşünürler. Ancak aslında bu bir tuzaktır. Winston ve Julia düşünce polisi tarafından yakalanır ve Aşk Bakanlığı'na götürülür. Burada Winston iş partiye boyun eğdirmeye zorlanır. O'Brien ona partinin mutlak gücünü öğretir ve şu çarpıcı sözleri söyler. iki artı iki beş eder. Gerçeklik, parti neye inanmanı isterse odur. Winston en büyük korkusuyla yüzleştiği yüz bir numaralı odada farelerle dolu bir kafese kapatılma tehdidi karşısında Julia'ya ihanet eder. Onu değil beni onlara ver. Bu cümleyi söylediğinde partinin amacına ulaştığı belli olur. Winston artık partiye tamamen itaat eden bir bireydir. Serbest bırakılır. Artık partiye tam anlamıyla boyun eğmiştir. Eski sevgilisi Julia'yı gördüğünde ona karşı hiçbir his beslemediğini fark eder. Böylece Winston'ın bireysel direnişi tamamen yok edilmiş olur.